Selim.
Ne haber kardeşim?
İyidir, sen nasılsın?
İyi, spora da gelmedin.
Ya gelemedim, sorma, sabah sabah karakoldaydım.
E, var mı bir gelişme?
Yani abi bunların ellerinde bir ton suçlu fotoğrafı var. İşte bana onları gösterdiler ben tanıyor muyum diye.
Tamam, sonuç?
Sonuç, sonuç yok yani. Hiçbirisini daha hayatımda görmedim.
E, iyi, sen otur bir düşün. Son zamanlarda efelendiğin, ne bileyim ayağına falan bastığın biri var mı diye.
Aslında bir tane mal var ama...
Şimdi bin düt dütüne git bu mahalleden.
E, tanıdığımız biri falan mı?
Yok, yok. Tanıdığımız biri değil. Zaten o da değildir ya. Yani çocuğun benim evi bilmesine imkan yok. Ayrıca oğlum zaten bir park problemi yüzünden yani insanlar bu kadar sapığa bağlıyorlarsa biz dağ başına falan taşınalım değil mi?
Tamam, istersen bir bakalım, ne dersin?
Yok ya. Vallahi zaten çapsız herifin tekiydi, unut gitsin sen. Lan nedir bizim bu başımıza gelen? Senin için bir tane manyak şuradaki çatıya çıkar intihar edeceğim diye tutturur. Bana farklı bir versiyona denk gelir. Simülasyonlu bir oyunda mıyız lan? Ne oluyor? Ha?
Kızım belanı mı arıyorsun lan sen? Ha? Bak bu gittiğin yol yol değil, beni dinle. Bir dahaki sefere ben bile kurtaramam seni ona göre.
İyi ki bir yardım istedik senden ha.
Ulan bu kaçıncı yardım? Sayısını unuttum lan ben. İnternetten adam ayarlayıp, cilvelenip sonra gelip böyle parasını cukkalamaya kalkmak ne demek lan? Ha? Kızım senin etin ne budun ne?
Ha sen yaparken iyi de bana gelince mi olmaz?
Ulan karı. Seninle ben bir miyiz lan? Deliye bak ya. Bir de geçmiş karşıma bana efeleniyor. Ne oldu? Sabah arıyordun beni. Barbar gel kurtar diyordum böyle. Salya sümük. Ne çabuk unut.
İyi be, tamam tamam.
Nazlım bak. Derdin ekstradan para cukkalamaksa söyle bileyim. Ya daha kolay bir şeyler ayarlarız icabında. Ulan bir gün manyağın tekine denk geleceksin. Kolunu başka yerde bacağını başka yerde toplar anan. Sen de geberip gittiğinle kalırsın.
Binnaz, telefon.
Alo? Evet, ben annesiyim. Suç duyurusu mu? O ne demek be? Yok, gelmedi daha. Gel, dur oğlum, dur. Dur kapatma, kapatma.
Ne oldu Binnaz? Ay Betin benzin attı senin. Gel otur şöyle gel. Ay ne olmuş anlat.
Bu kız öldürecek beni. Aile bitmez çilem varmış.
Al iç şunu. Ne olmuş anlatsana, iç şunu. Başına bir iş mi gelmiş?
Şikayet varmış, şimdi patronu aradı.
Ne? Neden?
O bardaki adamları ayartıyormuş. Paralarını alıyormuş. Dedim ben ona bu işlere girme dedim. Yapma kızım dedim. Gece işi zordur dedim. Yok dinlemedi beni. Sapığı var, uğursuzu var, hırsızı var. Etme yavrum dedim. Yok dinlemedi. Bak ben el alemden şüphelenirken benim kuzum kurt olmuş. Neler yapmış.
Ay üzülme. Bir çaresi bulunur, hadi iç şunu.
Ben bir daha işe falan dönemem.
O niyeymiş?
Ya dün geceki herif benim patronun arkadaşı çıktı da.
Tüh, saf seni. Sen de bunu bile bile adam ütmeye kalktın değil mi lan? Ulan kafasız karı. Anında yol verecektin adama. Ulan insan hiç yemek yediği kafası be.
E yeter be. Dır dır tepemde konuşup duruyorsun. Ne yapayım? Oldu bir kere işte.
Kaç para yoldun? Bu ne kızım ya? Ulan girdiğin zahmete değmez be. <laughs> Allah Allah.